Ben burada gece darbenin başarısız olduğunu ilan ettim. Adamların bütün karizma gitti. Çünkü o gece izleme normal izlemenin yirmi katı falandı. Yani akıl almaz bir izleme. Ben bunu da anlayamadım. Yani bu da şaşırtıcı. Niye böyle bir teveccüh oldu? Demek ki millet güveniyor. Allah'a şükür, elhamdülillah. Demek ki bir kurtuluş ve güzellik yolu olarak görüyorlar. Bir hayır görüyorlar. Çünkü böyle yirmi misli izleme normal bir şey değil. Hiç kimseden çıt yoktu. Başbakan yok, cumhurbaşkanı yok, bakanlar yok. Hiç kimse yok. Kuvvet komutanları yok. Darbe başarısız dedim. Suni bir darbe dedim. Küçük bir grubun başarısız girişimiydi. Bitti darbe dedim. Darbecilerin bütün morali gitti. Şevhi de bunun sonra artık darbenin anlamı yok. Çünkü darbenin gücü propagandasından gelir. Yani işte genelkurmay gitti diyorsun, meclis bombalandı, her yere aldılar, dışarı çıkılmıyor, haberleşme kesildi. E bitti. Bu anlama gelir. Ama sen haberleşmeye devam ediyorsun. Uyduyu onlar akledemedi. E, T R T'de geç gittiler. Ama ilk başta T R T'ye gitmiş olsalardı, en başta ve televizyon kanallarına gitseler, iletişimi kesmiş olsalar, o zaman tabii yani T R T'yi ele geçirip tek kanal orayı bırakıp idareyi ele aldık deseler, halk ne yapacağını bilmediği için konu biterdi. Fakat en vahimi de Tayyip Hoca'yı Allah esirgesin linç etmeyi düşündüler benim gördüğüm. Yani e, onu şehit edip e, onun şehadetini ilan edeceklerdi kameralardan. Muhtemelen helikopterle T R T'ye götüreceklerdi. E, ondan sonra o, o şekilde halkı teslim alacaklardı.